Arkadaşlar düzgün çokgenler e, konu başlığına devam edelim. Kenar uzunlukları ve iç açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere biz düzgün çokgenler diyoruz. Düzgün çokgenler. Kenar uzunlukları ve iç açıları eşit ise bu çokgenlere düzgün çokgenler diyoruz. Ee, bakalım ilk şeklimiz bizim üçgendi değil mi? Üçgen, bunların iç açıları eşit ve kenar uzunlukları eşitse ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Düzgün üçgen. Düzgün üçgen. Peki düzgün üçgen, bunun özel bir ismi var. Neydi? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin e, her bir iç açısı kaç dereceydi? altmışar dereceydi. Bunu biliyoruz. Neden? yüz seksen bölü üçten altmış derece çıkıyordu. Peki sıradaki şeklim ne arkadaşlar? Evet, siz de biliyorsunuz. Ne bu arkadaşlar? Kare. Kare. Kare şeklinde bakıyorum, her bir iç açısı kaç derece burada? doksan derece. Neden doksan derece? Çünkü bir dörtgenin iç açısı kaç dereceydi? İç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış dereceydi. Peki bu e, dörtgenin her bir kenarı eşitse ve her bir iç açısı eşitse bu üç yüz altmışı ben dörde bölmem gerekmiyor mu? Evet, üç yüz altmışı dörde böldüğümde de kaç çıkıyor arkadaşlar? doksan çıkıyor. Peki o zaman ben burada her bir iç açısına doksan derece diyebilirim. Buradan geliyor yani karenin dik olması. Peki e, sıradaki şeklim ya da şuna bakalım. Bu şekilde kaç tane kenar var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Bunların her biri birbirine eşitse ve bu açıların her biri de birbirine eşitse ben buna ne diyeceğim? Düzgün. Kaç tane kenarı var? beş. Düzgün beşgen. Peki karede, karenin ee, adı, özel adı bu kare. Peki düzgün dörtgen diyebilir miyim buna? Evet, düzgün dörtgen diyebilirim. Peki dikdörtgen bir düzgün çokgen midir? Evet arkadaşlar, düzgün çokgen değildir. Neden değil? Çünkü her bir kenarı birbirine eşit değil. Değil mi? Karşılıklı kenarları sadece birbirine eşit. Tamam. E, düzgün beşgeni de öğrendik. Düzgün beşgenin peki iç açıları ölçüleri toplamını ben az önce tabloda kaç buldum? N eksi iki çarpı yüz seksenden neydi? İç açıları ölçüleri toplamının formülü. N eksi iki çarpı yüz seksenden kaç çıktı? Beşgen dediği için beşten iki çıktı. üç. üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk bulduk mu? beş yüz kırk bulmuştuk değil mi? O zaman beş yüz kırk bunların iç açıları ölçüleri toplamıysa her bir iç açısı kaç derece olur? Kaç tane açısı var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ben beş yüz kırkı beşe böldüğümde bir iç açısını bulur muyum?
Evet, bir iç açısını bulurum. Kaç çıkıyor oradan? yüz sekiz derece. O zaman yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz. Bunların her bir iç açısı yüz sekiz derecedir diyebilirim. Peki bu sıradaki şeklime bakalım. Kaç kenarı varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kenarların hepsi birbirine eşit ve açıların her biri birbirine eşitse ben bunu ne diyeceğim? Düzgün altıgen. Düzgün altıgen diyeceğim. Peki altıgenin iç açıları ölçüleri toplamını nasıl bulacağım? N eksi iki çarpı yüz seksenden altıdan iki çıktı kaç? dört. dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi oldu mu? yedi yüz yirmi buldum. Peki yedi yüz yirmiyi ben altıya bölersem bir iç açısını bulur muyum? Bulurum. yedi yüz yirmiyi altıya bölelim. Kaç oldu? yüz yirmi. O zaman her bir iç açısı burada yüz yirmi derecedir diyebilirim arkadaşlar düzgün altıgende. Peki yine bir tablo çıkıyor karşımıza. Bu tabloda düzgün çokgenlerle ilgili. Yine kenar sayısını n olarak alacağız arkadaşlar. İç açıları ölçüleri toplamı. İç açıları ölçüleri toplamını kaç bulduk biz? Kaç bulduk karenin iç açıları ölçüleri toplamı? üç yüz altmış derece bulmuştuk değil mi? üç yüz altmış derece. Peki bir iç açısının ölçüsü kaç olur o zaman? üç yüz altmış bölü e, kaçtı karenin kenar sayısı? dört değil mi? üç yüz altmış bölü dört çıktı mı? Evet, üç yüz altmış bölü dörtten doksan derece çıktı değil mi? Peki dış açıları ölçüleri toplamı diyor. Dış açıları ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış dereceydi. Tüm çokgenlerin. Bunu biliyorum. Peki bir dış açısının ölçüsünü soruyor. Bir dış açısının ölçüsü yine eş olduğu için tüm açıları dış açıları da eşit çıkacak arkadaşlar. üç yüz altmış bölü dörtten. Neden? Çünkü dört tane dış açısı var karenin. doksan derece çıkıyor. Peki eşkenar üçgene geldim. Eşkenar üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaçtı? Bu bir eşkenar üçgen ve üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı her zaman yüz seksen derecedir. yüz sekseni buldum. Bir iç açısının ölçüsü kaç oluyor? yüz seksen bölü kaç tane kenarı var? üç kenarı var. yüz seksen bölü üçten altmış derece çıktı. Dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece, bunu yine biliyorum. Bir dış açısının ölçüsü kaç olur o zaman? üç yüz altmış bölü n. N kaçtı? üç. Kaç çıktı üç yüz altmış bölü üçten? yüz yirmi derece çıktı. Düzgün beşgene bakalım. İç açıları ölçüleri toplamı. Düzgün beşgenin iç açıları ölçüleri toplamını kaç bulduk burada? beş yüz kırk bulduk. Evet, şurada beş yüz kırk bulduk. beş yüz kırkı yazdım toplamına. Bir iç açısının ölçüsü kaç oluyor arkadaşlar? beş yüz kırk bölü beşten yüz sekiz bulduk. Peki dış açıları ölçüleri toplamı her zaman aynı mıydı? üç yüz altmış derece. E, üç yüz altmışı ben kaça böleceğim bir dış açısını bulmak için? üç yüz altmış bölü beşten kaç çıkıyor arkadaşlar? üç yüz altmış bölü beş yetmiş iki. Peki düzgün altıgen. Düzgün altıgenin iç açıları ölçüleri toplamını kaç buldum? yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi derece buldum. yedi yüz yirmi dereceyi ben yine bir iç açısının ölçüsünü bulmak için altıya bölersem yüz yirmi dereceye bir iç açısı ölçüsünü bulduk mu? Evet, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi bulduk. Dış açıları ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış dereceyle tüm çokgenlerin. O zaman üç yüz altmışı kaça böleceğim? altıya böleceğim. Bir dış açısının ölçüsü kaç oldu? altmış derece oldu. Peki düzgün yedigen diyor. Ya düzgün yedigende nasıl yapacağım? Formülden n eksi iki çarpı yüz seksen iç açıları ölçüleri toplamı. yediden iki çıktı. beş. beş ile yüz sekseni toplayın arkadaşlar. Ay beş ile yüz sekseni çarpın arkadaşlar. dokuz yüz derece. dokuz yüz dereceyi kaça böleceğim burada bir iç açısını bulmak için? Yedigende. yediye bölüyorum. Kaç oldu arkadaşlar? yüz yirmi kaç? Kaç çıktı?